Şimdi devam etmek istiyorum ben. Ee, Ramazan Hocam, bir ürünün garantisi dolunca bozulması sizce tesadüf mü?
Şimdi bunun e, tabii e, teknolojik olarak artık ürünler ömürlü. Yani o sonsuz veyahut da çok uzun yıllar dayanan e, ürünler yapılmıyor istisnalar dışında. E, eskiden şu anda Amerika'nın bir e, şehrinin, kasabasının meydanında ilk imal edilmiş ampul daha yaklaşık yüz yıldır yanıyor. Ama e, evlere aldığımız ampullerin ömürleri belli. Bunlar bilerek yapılan, yani tüketilmeye maruz kalan bir hadise. E, zaten ampul imalatçıları da o zamanlar e, bu e, uzun süre e, dayanan veya hiç e, vurup kırmadıktan sonra e, patlamayacak ampulleri yapmanın kendilerine para kazandırmayacağını görüyorlar ve artık ömürlü mallar, mallar var. Ama burada ben bir başka şeye dikkati çekmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi sevgili seyircilerimize şunu ifade edelim. Önümüzdeki e, on on beş yılda mevcut bugünkü bankacılık sistemi yok olacak. Çünkü artık bankacılık sisteminin alternatifi var. Facebook, Apple, Google, Amazon, Microsoft gibi bunlara Teknopoli'nin beş devi diyoruz. Dünyadaki en büyük şirketlerin en büyüğüdür bunlar. Beş Teknopoli şirketi. Ee, Anadolu insanının yine anlayacağı tarzda şöyle anlatayım. Ayrık otunu duymuşsunuzdur. Hep üstadlarım bilir zaten, ayrık otunu bilirler. Hı hı. Ayrık otunu gidiniz bir tarlanın ortasına dikiniz. Bir tane şöyle bir parçayı. Suyu veriniz. Suyu bile vermenize gerek yok. Öyle e, nadasa bırakınız. Ayrık otu tarlanın her yerini alır. Şimdi karşımızda paranın geleceğine de has sahip olmak isteyen beş teknopoli şirketi var. Dev var. Bankacılar gafil avlandı aslında. İnternet üzerinden bu teknopoli şirketlerinin verdiği hizmetler üzerinden kendi sistemlerini kaptırmak üzere. Nakit yapılan programın başında arz etmiştim. M I T'den e, bir profesörün yaptığı araştırmada o e, saniyenin binde birinde insan beyni nakit öderken acı çekiyor beyin. Ama bunu önlemek için nakit harcamak istemiyoruz. Fakat Facebook, Google vesaireler üzerinden şu anda şu anda paramızı vermek istemezken, para verirken e, acı çeken beyin hayatımıza ait bütün en detaylı bilgileri veriyoruz. Yeni para nedir biliyor musunuz? Yeni para araştırma sonucu.
Akademisyenlerin yeni para sizsiniz. Çünkü size ait, bana ait, bize ait bütün veriler Facebook'un, Google'un, Amazon'un bilmem kimin elinde, beş büyüğün elinde. Seattle'da gittim gördüm. Amerika Birleşik Devletleri'nde. Seattle'da bu televizyon stüdyosundan daha büyük bir stüdyo var. E, dükkan var. yüz yetmiş yedi metrekare. Kapıdan giriyorsunuz. Bir Allah'ın kulu yok içeride. Bir program var. İndiriyorsunuz eğer televizyonu, telefonunuzda yoksa. Okutuyorsunuz. Geçiyorsunuz. Buyurun abla, abi diyorlar. Sizi gözetleyen <coughs> kameralar var. İki türlü analiz yapıyor kameralar. Bir, alıp hani o koy sepete reklamı var ya, alıyorsunuz sepete koyuyorsunuz. Bunu kaydeden ve direkt anında algoritmalara gönderen bir program var. Bir de alıyorsunuz, hmm, diyorsunuz, koyuyorsunuz yerine. Hmm, diyorsunuz, koyuyorsunuz. Diyorlar ki bir, Derya Hanım bunları bunları aldı. Derya Hanım bunlara bunlara da baktı. Ha, Derya Hanım'ın ilgilendiği alanları da tespit ediyorlar ve şu anda Wall Street, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve dünyanın en büyük borsa merkezinde Amerika'da doğan, Amerikan vatandaşı olan her çocuğun bir Wall Street'te kaydı ve finansal değeri var.
Devam edeceğiz hocam. Şimdi bir ara vereyim.
Tamam.
Sonrasında buradayız. Evet, tüketim çılgınlığını konuşmaya devam ediyoruz konuklarımızla birlikte. Araya gitmeden önce Ramazan hocamız her doğan çocuğun Wall Street'te bir kaydı var demişti.
Evet ve değeri var.
Oradan devam.
Evet, fiyatı var. Fiyatı.
Ne demek bu?
Bu şu demektir. İnsanlar artık para üzerinden tanımlanıyor. Yani Derya Hanım'ın, İsmail Bey'in, dostumuzun, benim bir fiyatımız var. Bu fiyatınız sizin gördüğünüz eğitimlerle vesaireyle ileride artabilir, düşebilir. Evet, acı değil mi? İnsanlara bir fiyat biçiliyor. Bir başka şey vereyim. Ee, Davos'ta yirmi beş Ocak iki bin yirmi yılında e, dile getirildi ama eksik dile getirildi. E, bugün iki bin yirmi yılının dünyasında e, dünyada yedi nokta yedi milyar insan var Derya Hanım. yedi milyar küsur, sekiz milyara yakın insanın toplam borcu iki yüz yetmiş trilyon dolar. Bakın, iki yüz yetmiş trilyon dolar borçlu bu insanlar. Peki soru şu, alacaklısı kim? Artı dünyanın milli geliri, dünyadaki bütün iki yüz kadar devletin toplam milli geliri seksen dokuz trilyon dolar iki bin on dokuzun sonunda. Peki sistemde dolaşan para ne? sekiz yüz yetmiş trilyon dolar. Peki Yüce Kur'an dahil, İngiliz iktisatçı Keynes dahil, Müslüman olmadığı halde yerden yere vurulan faiz, swap, takas, üç kağıt kağıtlarından o tırnak içinde yatırım kağıtları güya bu ne kadar toplamı?
iki nokta dokuz katrilyon dolar. Açık ifade edeyim. Borç üzerinden Anadolu'nun yörükleri, bizim Antalya'nın yörükleri güzel bir laf söyler. Bu deve bu hörgücü çekmez. Bu insanlık artık bunu, bu yükü çekmiyor. Buna ne deniyor biliyor musunuz? Kaldıraç zulmü. Nedir kaldıraç? İnsanların anlayacağı şekilde cebinizde bir Türk lirası paranız var. Ne kadar borçlandığınız ve borçlanabileceğiniz. Olaylar durup dururken gelmiyor. Vatandaşa anlatalım. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kriz çıktı, bütün dünyaya yayıldı. Bu kriz on yılda dünyaya yayıldı. iki bin sekiz krizi ise altı ayda bütün dünyayı vurdu. Neden vurdu? iki bin yirmi dokuzdaki o on yıllık dönemde telefon vardı. Çeviriyordunuz, çeviriyordunuz, alo diyordunuz. Ulaşmanız bir hikayeydi. Ama bugün internet tık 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 küt dünyanın her yerine aynı anda ulaşıyorsunuz. İşte bu yapı içinde bin dokuz yüz otuz beş yılında Amerikan hükümeti bir kanun çıkardı. Glass-Steagall Kanunu. Nedir Glass-Steagall Kanunu? Bankalara, özellikle yatırım bankalarına kaldıraç oranı, borçlanma oranlarına limit getiriyordu. Ne diyordu? Ticari bankalar elindeki öz sermayenin, varlığın bire iki, üç borçlanabilir diyor idi. Hı hı. Yatırım bankaları ise bire bir borçlanabilir deniyordu. Sonra Monica Lewinsky diye Başkan Clinton ile bir tırnak içinde aşk, aşk öyle olmaz, aşk kutsaldır. Bir kadına, bir erkeğe duyulan sevgi, muhabbet, yani ki e, bizim e, o üniversite yıllarında okurken e, Fethi Gemuhluoğlu diye bir abimiz vardı. Allah rahmet eylesin, Allah gani gani e, rahmet eylesin. E, bana bir görev verdi büyüklerimiz. Dediler ki ya e, işte Diyarbakır'dan bir kardeşimiz geldi. Fethi abi seni çok sever. Bu, bu kardeşimize bir burs ayarla. Bu ki bugün ülkede işte Kürtçülük mürtçülük yapıp ayırdığımızı Diyarbakırlı kardeşimin ben Kürt asıl, asıllı olduğu aklıma bile gelmedi. Bunu aldım, Fethi Gemuhluoğlu'nun yanına getirdim. Böylelikle programı da şenlendirelim. Efendim Fethi Gemuhluoğlu rahmetli arkadaşımıza, Diyarbakırlı arkadaşımıza sordu. Biz tabii Antalya çocuğuyuz. Biraz daha şey, e, Allah rahmet eylesin evet. E, biz Antalya çocuğu olduğumuz için turist turist biraz daha yırtık adamlarız. Ama Diyarbakırlı arkadaşımız gelmiş böyle ezile büzüle. Rahmetli Fethi abi dedi ki bu, bu mu istiyor Ramazancığım dedi. Evet abi dedim. Dedi döndü ki hiç aşık oldun mu dedi. Allah aşkı efendim. Oğlum dedi. Onu sormuyorum. Hiç aşık oldum. Allah aşkına. Onu sormuyorum oğlum dedi. Dünya gözüyle bak dedi, üniversitenin kapısına gelmişsin. Bir kıza aşık oldun mu dedi. Olmadım efendim. Git aşık ol, ondan sonra gel dedi. Çünkü bir kadını seversen Allah'ı daha çok seversin dedi. İşte buradan gelmek istediğimiz nokta şu.
İnsanların öyle bir noktaya getiriyorlar ki insanlar e, bu düzen içinde e, hem fiziki alanıyla oynuyorlar, hem bilgi alanıyla oynuyorlar, hem idrak alanıyla oynuyorlar, hem sosyal efendim e, alanıyla oynuyorlar. Buradan da bir şey söyleyeyim. iki bin on altı yılında Facebook'un sahibi Mark Zuckerberg e, bizim gençlerin de ağzının suyunu akıtarak seyrettiği, gördüğü, ah özel uçağım olsa işte, ama bilmedikleri bir şey var. Bu Facebook'un sahibi, Google'un sahibi ve şarkıcı Lady Gaga Türkiye'de geldi, paytak paytak yürüyordu. Columbia Üniversitesi'nin C I A kontrolünde Gelecek Vadedenler Kulübü vardır. Öyle aptalları seçmezler. Akıllıları seçerler, burada eğitirler ve bunlara bir risk sermayesi verirler. Alır, götürür veya götüremez. İşte şeyin, Facebook'un C E O'su iki bin on altı yılında uça-, özel uçağına atlıyor. Nereye gidiyor biliyor musunuz? Brezilya'ya gidiyor. Brezilya'da şu anda Tivigo diye dünyanın en büyük muz üretim ve ticaretini yapan bir şirket var. Böyle akıllı telefonlar da değil. iki bin yediden beri şu anda sıradan bir telefondan telefona para transferi yapabiliyorsun ve nakit para ortadan kalkmış vaziyette. Nasıl gelir diye kimse merak etmesin. Zap zapla geliyor. Diğerini dostlardan sonra.